Nesli için hız etabı başlasın efendim. Bir dakikan geri sayıma başladı. Dış kabuğu yeşil, içi kırmızı ve çekirdekli iri meyve.
Karpuz.
Doğru. Kıtaları birbirinden ayıran geniş su kütleleri.
Okyanus.
Doğru. Yiyeceklerin besin değerini belirlemede kullanılan bir...
Kalori.
Doğru. Meşe ağacının meyvesi.
Pas.
Palamut. Ferhat'ın sevdalı olduğu efsanevi isim.
Şirin.
Doğru. Kur'an'ın surelerini oluşturan cümlelerin...
Ayet.
Doğru. Küçük ispirto ocağı.
Pas.
Kamineto. Futbolda hakemin ceza alanı içinde yuvarlak noktayı göstermesi.
Taç.
Penaltı.
Pas.
Türklerin mucidi olduğu mayalı süt ürünü.
Yoğurt.
Doğru. Gün hesabıyla veya her gün ödenen para.
Maaş.
Yevmiye. Tevfik Fikret'in İstanbul'u tüm kötülüklerin kaynağı olarak gösteren şiiri.
Pas.
Sis. Beşiktaş'ın Sarı Fırtına lakaplı eski milli futbolcusu.
Pas.
Metin. Kas iskelet sistemini inceleyip sorunları tedavi eden tıp uzmanlık dalı. Aa!
Ah, yetişemedim.
Ortopedi.